Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli arkadaşlar, Celaleyn Tefsiri Bakara suresi yüz seksen yedinci ayette inşallah kalmıştık. Bu derste Bakara suresi yüz seksen yedinci ayeti işleyeceğiz. Derse geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'ım razı olsun. Uhille lekum, sizin için helal kılınmıştır. Ne, ne zaman? Leylete siyami, oruç gecesi, errefesu birleşmek, yanaşmak, birlikte olmak. Yani birlikte olmak oruç gecesinde sizin için helal kılınmıştır. Ki bima, buradaki errefesu kelimesi bima'nel ifdai, ifda kelimesine varmak, yanaşmak, e, affedersiniz cinsi münasebetle git, o, o manayla gitmek, yanaşmak yani. İlâ nisaikum, kadınlarınıza. Yani oruç gecesi kadınlarınızla birleşmek size helal kılınmıştır. Şimdi kıymetli arkadaşlar, buradaki errefesu kelimesini dedi ki bimanel ifda, ifda anlamındadır dedi. Errefesu bimanel ifda, varmak anlamında, yaklaşmayı varmak anlamında yaptı. Çünkü refes kelimesi normalde ila ile müteaddi olur. Yani errefesu ila denilir. Burada ise e, ba ile müteaddi yapmıştır. Oldu mu? Aslında e, rafes demek kıymetli arkadaşlar, hani bir söylenmesi ayıp olan bir şeydir. Tabi burada o itlak edilip onun mülazimi yani cima kastedilmiştir kinayet yoluyla. Çünkü zikrolunması güzel bir şey değildir. İfda anlamındadır. İfda kelimesi de normalde kıymetli arkadaşlar, e, aslen mesela seninle başka bir şeyin arasında bir e, engelin olmamasıdır. Buna ifda denilir. Tabi burada maksat bu değil. Burada e, direkt birleşmek, yani cima yoluyla birleşmek anlamındadır. Bu yüzden müfessir hazretleri burada ne diyor? Bimanel ifdai ila nisaikum bil cimai. Cima yoluyla kadınlarınıza varmak oruç gecesinde sizin için helal kılınmıştır. Ee, şimdi kıymetli arkadaşlar, bu ayete geçmeden önce, şuraya geçmeden önce şunu anlatayım. İbn Abbas'tan rivayete göre e, İslam'ın başlangıcında Müslümanlar oruç tutacakları zaman ancak yatsı namazını kılıncaya veyahut uyuyuncaya kadar yiyip içebilirler ve eşleriyle cinsi münasebette bulunabilirlerdi.
Orucunu açmadan yatsıyı kılan veya uyuyakalan kişiye ise bir dahaki geceye kadar yemek içmek ve hanımıyla ilişkiye girmek haramdı. Sahabe-i kiramdan bazıları tabi yatsıyı kıldıktan sonra eşlerinin yanına gittiklerinde onların e, sürdükleri güzel kokulardan etkilenerek dayanamayıp ilişkiye girmişlerdir. Sonra pişman olarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geldiklerinde işte bu ayet-i kerime inerek tevbelerinin kabul olduğunu, o günden sonra gece boyu eşlerinden istifadenin kendilerine helal olduğu e, edildiğini beyan etmiş Allahu Teala. İşte bu ayet bunun için inmiş kıymetli arkadaşlar. Ee, zaten söylüyor bu ayet nezele nez nazil olmuştur. Neshen iptal etmek için lima o olan şey ki kâne oldu fi sadril İslam İslam'ın başlarında min tahrimihi yani min tahrimir rafesi ila nisaikum. Yani min tahrimi yani min tahrimil cimai daha doğrusu. O cinsi münasebetin haram kılınmasın, kılınmasından ki İslam'ın başındaki cinsi münasebetin haram kılınmasından neshini nesh etmek için nazil olmuştur. Aynı şekilde ve tahrimil ekli ve şurbi ba'del işai, yatsıdan sonra içmenin ve yemenin haram kılındığını nesh etmek için indirilmiştir. Yani ilk başta demek ki yatsıyı kıldıktan sonra veya uyuduktan sonra demek artık bir şey yiyip içmek veya e, ne yapmak, hanımıyla cinsi münasebete girmek e, haramdı. Sonradan bu helal kıldı. İşte ayetin devamında ne diyor? Hunne, onlar nedir? Sizin için libasun lekum, onlar sizin için bir örtüdür. Ve entum, sizler de e, libasun lehunne, onlar için birer örtüsünüz. İşte bu kelime nedir? Kinayetun bir kinayedir. An taanukihima, o eşlerin birbirlerine sarılmasından, birbirlerini örtmesinden bir kinayedir. Yani sizler onları nasıl ki örtüyorsunuz, onlar da sizleri örtüyor. Ya da ev ihtiyacı kullin minhuma ila sahibihi ya da kinayetun an ihtiyacı. Şundan kinayedir. İhtiyacı kullin minhuma, o eşlerden her birisi ila sahibi, arkadaşına ihtiyacı olduğundan ötürü Allahu Teala e, demiş ki onlar sizin için bir örtü, siz de onlar için birer örtüsünüz. Alimallahu, Allah bilmiştir. Allah bilmiştir. E, neyi? Ennekum, sizleri ki kuntum idiniz, tehtanune, çokça hainlik ettiğinizi bilmiştir. Yani tehunune ha. Tehtanune demek tehunune demektir. Tabi tehtanune çokça hainlik etmek, tehunune hainlik etmektir. E, burada mübalağa var. Bu kelimeyi seçmesi de boş değil. Alimallahu, Allah gerçekten Gerçekten ennekum sizlerin kuntum olduğunuzu tehtanune e, e, hiyanet ediyor olduğunuzu, çokça hiyanet ediyor olduğunuzu tehunune enfusakum kendilerinize, nefislerinize bil cimai cima yoluyla leyletas siyami oruç gecesinde cimayla nefislerinize çokça hiyanet ediyor olduğunuzu Allah bilmiştir. Ki zaten diyor vaka'a zalike bu cima yapma durumu meydana gelmiştir li Ömer, Hazreti Ömer'e bir de ve gayrihi onun dışındaki sahabeler bunu yapmışlardır. Yani e, oruç gecesinde e, namazı kıldıktan sonra dayanamayıp eşlerinin yanına varmışlardır. Ve bundan ve'tezeru ilen nebiyyi peygambere giderek aleyhissalatu vesselam özür beyanında bulunmuşlardır. İşte Allah bunu bildi ve fetabe aleykum sizin ne yaptı? E, kabile tevbetekum yani tövbelerinizi kabul etti. Ve afa ankum ve sizi affetti. Fetabe aleykum demek kıymetli arkadaşlar. Tövbelerinizi kabul edip ve afa ankum sizleri de affetti, affetmiştir. Dolayısıyla fel ane artık şimdi iz uhille lekum size helal edildiğine göre size helal edildiğine göre başiruhunne ne yapın? Onlarla birleşin. Yani camiuhunne ee, yani cinsi münasebette bulunun. Vebtegu ve arayın neyi? Utlubu yani arayın. Ma o şey ki keteballahu lekum Allah'ın sizin için Allah'ın sizin için yazmış olduğu şeyi de arayın. Yani cinsi münasebetten affedersiniz eşlerinize varmaktan e, maksadınız e, sadece e, onlardan e, şehvetinizi gidermek, e, gayeniz sadece şehvetinizi tatmin olmasın. Bununla birlikte Allah'ın sizin için yazmış olduğu şeyi arayın. Yani o da Allah'ın yazmış olduğu şey ki ebahahu yazmış olduğu şeyden maksat yani mubah kıldığı şey. Kiminel cimai. O cimatan, o cinsi münasebetten mubah kıldığı şeyi arayın. Ya da ev kadderuhu ya da sizin için takdir ettiği şeyi arayın. Kiminel veledi? Çocuktan. E, gayeniz sadece şehvetinizi tatmin olmasın. Bununla birlikte Allah'ın sizin için yazmış olduğu şeyi arayın. Yani böylece çocuk beklentisine girin demek istiyor Allahu Teala. Ve de nikahın meşruiyet gayelerinden biri olan çoğalmayı sürdürün demek istiyor Allahu Teala. Ve kulu ve yiyin, veşrebu ve için. E, ne zaman? Elleyle kullehu gecenin tümünü, hatta ta ki yetebeyyene yani belirinceye kadar, ayırt edilinceye kadar, ey yazhare zuhur edinceye kadar, lekum sizin için belirinceye kadar ne? El haytul ebyadu beyaz iplik, minel haytil esvedi siyah iplikten Ayırt edilinceye kadar minel fecri, fecirden, fecirden be, be, siyah iplik beyaz iplikten ayır, ayırt edilinceye kadar yiyin için. Yani o geceyi illaki bir şey yemeden geçirmek zorunda değilsiniz. Yani hangi fecir? Diyor ey fecri sadık, sadık, fecri sadık dediğimiz fecri sadıktır bu. İşte bu minel fecri var ya kıymetli arkadaşlar. Beyanun lil haytil ebyedi. Buradaki beyaz ipliği açıklıyor. Yani demek istiyor ki burada sizin burada sandığınız gibi beyaz ipliği alıp siyah ipliği almanız değildir. Beyaz iplik demesiyle sabahı, e, siyah iplik demesiyle de geceyi kastediyor. Yani gece gündüzden ayrılıncaya kadar e, ne yapın? Yiyin için. İşte buradaki beyanun diyor bu minel fecri kelimesi beyanun açıklamadır lil haytil ebyadi. O beyaz ipliği. Ve beyanul esvedi, o siyah ipliğin açıklanması ise mahzufun e, hasfedilmiş. Yani minel leyli, o da geceden. Yani gündüz geceden, fecirden ayırt edilinceye kadar yiyin ve için. Şimdi burada Allahu Teala e, yani şöyle demek istiyor. El haytul ebyed, sabahın beyaz ipliği demek. Yani bu e, gündüzü, günün başlangıcını temsil eden, ifade eden sabahın beyaz ipliği. Haytul esved demekle de geceyi temsil eden siyah iplikten sizin için iyice belirinceye kadar yiyin için. Şimdi Allahu Teala burada ne yapmıştır? Şebbehe benzetmiştir. Ma o şey ki yebdu ortaya çıkıyor. Minel beyadi, o beyazlıktan ortaya çıkan şeyi gündüzü yani benzetmiştir. Ve ma o şey ki yemteddu ma'hu, o beyazlıkla birlikte uzayan şeyi minel gabeşi, gecenin son karanlığında onunla birlikte uzayan şeyi Allah benzetmiştir. Neye? Bi haytayni ebyada ve esvede. Siyah ve beyaz iki ipliğe benzetmiştir. Gabeş kıymetli arkadaşlar gecenin son karanlığıdır. Benzetmiştir de fil imtidadi, uzama yönünden benzetmiştir. Yani yoksa benzetmeyi ipliklere anlamak değil ki bazı sahabeler de böyle yapmış. Ayaklarına genelde bir tanesi siyah iplik, bir tanesine beyaz iplikler bağlayıp e, ta onları ayırt edinceye kadar yiyip içerlermiş. Allah ise burada durumun beyaz iplik siyah iplik olduğu değil, burada beyaz veya siyah ipliğin onlara e, günü temsil ettiğini, yani geceyi ve gündüzü temsilen söylendiğini söylüyor Allahu Teala. Sümme daha sonra sonra e, etimmu tamamlayın es-siyame orucu minel fecri, fecirden itibaren ilelleyli ta geceye kadar orucu tamamlayın. Yani ila duhulihi. Burada geceye kadar demek gecenin tümü değil. Yani geceye girinceye kadar. Ne ile? Bir gurubi şemsi, güneşin batmasıyla da güneşin batmasıyla e, gecenin girmesine kadar fecirden itibaren e, orucu tamamlayın demiştir Allahu Teala.
Ve la tubashiruhunne, onlarla mübaşerette bulunmayın. Yani ey nisaekum, kadınlarınızla cinsi münasebette bulunmayın böyleyken. Ve entum akifune, sizler itikafta iken, yani mukimune kalıyor iken itikafta, biniyetil i'tikafi, o durmak niyetiyle, itikaf niyetiyle kalıcı olduğunuz halde, onlarla e, nerede kalıcı olduğunuz halde, fil mesacidi, mescitlerde, cam, camilerde itikaftan, itikaf niyetiyle kalıcı olduğunuz halde o kadınlarınızla cinsi münasebette bulunmayın. İşte bu kelime fil mesacidi muteallikun bi akifune, akifuneye mütealliktır. Yani ve la tubashiruhunne ve entum akifune, akifune fi eyyi mevdi'in, yani fil mesacidi. Mescitlerde itikafta kalıcı olduğunuz halde. İşte bu nehyun. Yani bu haber-i müptedai mahsuftur arkadaşlar. Yani hadil ayetu, bu ayet nedir? Nehyun bir yasaklamadır. Limen o kimse ki, için ki kâne idi, yahrucu çıkıyor idi. Ve huve mu'tekifun, itikaftaydı mescitte yani. Fe giderdi sonra feyucami'u imra'atehu, feyucami'u imra'atehu, hanımıyla cinsi münasebette bulunur ve yaude ve dönerdi. Yani mescide döner idi. İşte Allah bunlardan nehy yapıyor. Ki ilk başta itikafta onlar serbestti kıymetli arkadaşlar. İtikaftayken e, hanımın yanına gidip hanımıyla cinsi münasebette bulunabiliyorlardı. Sonra Allah bu ayeti indirerekten onlarla mescitte itikafta olduğunuz halde mübaşerette bulunmayın, cinsi münasebette bulunmayın ayetini indirince bu e, yasakla kalkmıştır, artık bunları yapamıyorlar. Devamında tilkel ah, tilke işte bunlar, işte bunlar e, bu hükümler yani el ahkamul mezkuretu, bu zikrolunan hükümler hududullahi, Allah'ın neyidir bunlar? Sınırlarıdır, hudududur. Bu hükümler, zikrolunan hükümler Allah'ın hudududurlar. Haddaha bunları sınırlamıştır li ibadihi, kulları için ki liyekifu, dursunlar diye indaha o sınırlarda. Allah'ın sınırları da haramlarıdır. Dolayısıyla fela takrabuha değil onları yapmak. Fela takrabuha, onlara yaklaşmayın diyor bak Allahu Teala. İşte bu ifade ebleğu daha beligtir. Min la ta'teduha, onları aşmayın ifadesinden daha beligtir. La takrabuha, onlara yaklaşmayın. Çünkü bir şeye yaklaşmıyorsa onu yapmak tarik-i evla ne olur? Ee, nehyolunur. Dolayısıyla ebleğu min la ta'teduha, o la ta'aşha, onların Allah'ın sınırlarını aşmayından daha beligtir, daha güzel bir ifade, güzel demeyeyim, daha böyle e, fazla anlam taşır. Ki o ta'teduha el muabberi bihi başka bir ayette tabir edilmiştir fi ayetin uhra. Başka bir ayette de kendisiyle tabir edilen haddi aşmayın e, ifadesinden daha kapsa e, e, böyle geniş bir manası vardır. İşte kezalike, işte böylece Yani kema beyyene lekum ma zukire, o zikrolunan şeyleri size açıkladığı gibi yubeyyinullahu, Allah size açıklıyor ayati, ayetlerini linnasi, insanlara, insanlar için leallehum yettekun, umulur ki onlar sakınsınlar. Neyden? Maharimehu, onun haramlarından, Allah'ın koymuş olduğu haramlarından sakınsınlar diye Allah insanlar için ayetlerini böylece açıklıyor. Burayı anladık değil mi arkadaşlar? Ee, devamında وَلَا تَأْكُلُوا ve yemeyin. Ve yemeyin. Emvalekum, mallarınızı, beynekum, aranızda. Ne ile? Devamında diyor bil batılı. Batıl ile ma, batıl ile yani haram ile mallarınızı aranızda yemeyin. Yani ne demektir bu mallarınızı aranızda yemeyin? Yani la ye'kul ba'dukum male ba'din. Sizden birisi diğerinin malını yemesin. Bil batılı haram yol ile, batıl ile, el haram yani şer'en. Şer'en haram haram ile birbirinizin mallarını e, yemeyin aranızda. Ki mesela haram yol ne demek? Kesserikati, hırsızlık yapmak, vel gasbi, malı zorla kendisinden almak gibi. Malları dedik kendi aranızda batıl ile yemeyin. Ve la tudlu, ve la tudlu sarkıtmayın, düşürmeyin. Yani tulku atmayın. Biha, biha o e, malları, yani o malların hükümlerini, bi hukumetiha diyor. O malların hükümlerini sarkıtmayın. Ya da ev bil emval, ya da o malların rüşvet ile, rüşvet yönünden sarkıtmayın. Kime? İlel hükami, hakimlere. Yani o malları rüşve, hakimlere rüşvet vermek için vermeyin, kullanmayın, atmayın. Ki ne olasınız diye, lite'kulu, yiyebilmeniz için. Ne ile? Lite'kulu bittehakümi, yani o e, onlarla ilgili o kararlarla, o hükümleşme, muhakemeleşmeyle. Ferikan bir kısmını, lite'kulu yiyebilmeniz için ferikan bir kısmını, ey taifeten min emvalin nasi, insanların mallarından bir kısmını yiyebilmeniz için hakimlere o malların hükümlerini ya da rüşvet vererek onları o mallara düşürmeyin, atmayın ve aranızda batıl ile birbirlerinizin malını yemeyin. Ki insanların mallarından bir kısmını yiyebilmeniz için mütelebbisine bürünücü olduğunuz halde, bil ismi günah ile, günah ile bürünücü olduğunuz halde o insanların malınızdan birini yiyebilmeniz için diyor. Ve entum ta'lemun, halbuki siz biliyorsunuz ki ennekum sizlerin olduğuna, mubtiluna batılda olduğunu bildiğiniz halde, günahla bürünücü olduğunuz halde insanların mallarından bir kısmını muhakemeleşerek, hükümleşerek Yiyebilmeniz için hakimlere rüşvetle malları ya da e, onların hükümlerine hükümleriyle e, düşürerekten e, mallarınızı mallarınızı batıl ile aranızda yemeyin. Tersten çevirince güzel olur kıymetli arkadaşlar. Yani şöyle, Allah'ın serbest kılmadığı hırsızlık, faiz ve gasp gibi batıl yollar ile mallarınızı aranızda yemeyin ve insanların mallarından bir kısmını rüşvet, yalan yere yemin, yalancı yere şahitlik ve günahlar gibi e, günahlar ile yiyebilmeniz için onlarla ilgili kararları hakimlere sarkıtmayın. Oysa kendiniz yanlışlığınızı ve günah işlediğinizi bilmektesiniz anlamındadır kıymetli arkadaşlar. Şimdi bu ayete geçmeden önce burası bitti. Birkaç haşiye okumak istiyorum. Ee, burada heh, hani Hazreti Ömer'e dedik, bu durum Hazreti Ömer için de meydana gelmişti. Bu durumun Hazreti Ömer'e meydana gelmesi şöyle. Ve hasiluhu, hani Hazreti Ömer eşiyle cinsi münasebette bulmuştu Ramazan gecesinde. Ennehu ba'de en sallal işâ'e, Hazreti Ömer yatsı namazını kıldıktan sonra vecede bi ehli raihaten tayyibeten. Yani ehlinden, o hanımından güzel bir koku bulmuş. Fevaka ehlehu hineyzin. O koku, güzel kokuyu iş, işe yapınca nefsi kabarmış, hanımın yanına varmış. Felem sümme lemma esbaha, sabah olunca ca'e Rasulallahi, Allah Resulüne gelmiş ve ahbarehu el habere. Durumu ona haber vermiş. Fekale ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, inni a'teziru ilallahi, ben Allah'a özrümü beyan ederim. Ve ileyke, ve sana da mimma vaka'a minni, bana başıma gelen şeyden ötürü sana ve Allah'a özrümü beyan ederim dedi. Tabi bunu deyince fekame cemaatun, bir cemaat de kalktı. Fekalu misle ma kâle Ömer. Hazreti Ömer'in dediğinin aynısını söylediler. Benzerini. Yani onlar da o işi yapmıştı. İşte bu ayet diyor neshan littahrimil vâk'i bis sünneti. O sünnet ile vaki olan haramlığı nesh etmek için inmiştir. Burada da Kur'an sünneti nesh etmiştir kıymetli arkadaşlar. Oldu mu? Yani demek ki burada bir emir yok. Yani ilk önce ayette geçmiyor. Ye, akşam yiyip içmeyin diye bir şey demiyor. Ama sünnetle demek o haram kılınmıştı. Başka bir hadiste ha, şeyde ise hani burada ne diyor? Allah'ın size mubah kıldığı cinsi münasebeti arayın diyor Allah. Burada yani fin nisail halaili, yani o helal olan kadınlarınızda. Ve eşare bizalike, bu tefsirle şuna işaret ediyor. İlâ ennehu yenbagî, şu lazımdır. En yakside bi cimaihi, bir kimsenin cinsin münasebetiyle neyi kastetmesi gerekir? El iffete, sakınmayı. Bil helali, helal ile neyden? Anil harami, haramdan. Lehu, hem kendisi için ve la hem eşi için. Ya da ev reca en nesli, nesil e, Umudunda olacak. Yani benim soyum devam etsin. Li teksiril ümmeti, ümmeti çoğaltmak için. Çünkü hadiste ne geçiyor? Fefil hadisi tenakahu, evlenin, tenaselu, çoğalın. Fe inni, şüphesiz ben mubahin, övünç duyacağım. Yani efti, iftihar duyacağım bikum, sizinle, el ümeme, diğer ümmetlere, yevmel kıyameti, kıyamet gününde. İşte demek ki bir insanın e, eşine varmasından maksadı illaki şehvetini tatmin etmek değil, belki e, orada kendisini ve eşini haramdan korumak, ayrıca çocuk beklentisinde olup ümmete insan evlat yetiştirmek olmalıdır. Hani ayetin devamında hani yiyin için e, sizin için ta ki siyah iplik fecirden beyaz iplikten ayrı, be, ayırt edilinceye kadar, belirginleşinceye kadar yiyin için demişti. İşte bu ayette nezelet fi Sirme bin Kays'in, Sirma bin Kays hakkında nazil olmuş. Ve kâne amilen, bu Sirma bin Kays isimli sahabi çalışıyor idi fi ardin, bir toprakta, bir e, tarlada ki lehu, kendisinin bir tarlasıydı. Ve huve saim, oruçlu olduğu halde kendisine ait olan bir tarlada çalışıyordu. Fehine ca'el mesa, tabi akşam vakti gelince raca'a li ehlihi, e, ehline döndü. Felem yecid ta'amen, herhangi bir yemek bulamadı orucunu açmak için yani. Fegalebetu aynehu minet ta'bi, yorgunluktan gözleri galip geldi ona, yani uyudu. Felemma hadarat ta'amu ya da hudire et ta'amu, yemek hazır olunca ustuykiza ya da istaykaza, uyandırıldı veya uyandı. Fekeriha, o da uygun görmedi, hoşlanmadı. En ye'kule, yemeği, havfen, korktuğundan ötürü, minallahi, Allah'tan korktuğundan ötürü yemeği uygun görmedi. Çünkü uyandıktan sonra yemek haramdı o zaman. Febate taviyen, aç olaraktan gündüzledi. Fema intasafen naharu, diyor gündüzün ortası gelmedi ki hatta guşiye aleyhi, ta ki o bayıldı. Baygınlık geçirdi gündüzün ortası gelmeden. Felemma efak, ayılınca ehberen nebiye bizalike, peygambere gitti bu durumu haber verdi. Fenezeletil ayetu, sonra bu ayet indi. Ne dedi? Kulu veşrebu hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haytil esvedi minel fecri. Fecirden siyah iplik beyaz iplikten belirginleşinceye kadar e, gecenin e, tümünde yiyip içebilirsiniz. Ayeti indi. Hani siyah iplik diyor. Minel haytil esvedi. Burada diyor ki kıyle denilmiştir ki kable nuzuli kavlihi minel fecri, o fecirden sözü inme, e, inmeden evvel Vada'a Ali ibn Hatim isimli bir sahabi koymuştur. İkalen ipler, ebyada ve ikalen esvede. Siyah ipler ve beyaz ipler koymuş. Ve ceale ve başlamış ye'kulu ve yeşrebu yiyip içmeye hatta ta ki tebeyyene belirginleşinceye kadar kullu minhuma o iplerden her birisi. Felemma asbaha sabah olunca ahberen nebiye. Peygambere gitmiş bizalike bu durumu haber vermiş. Fekale lehu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş ki bu el haytul ebyad bir de el haytul esved'den maksat innema zalike sevadul leyli gecenin karanlığı ve beyadun nahari gündüzün beyazlığıdır. Yoksa sizin bildiğiniz o siyah iplik beyaz iplik orada bir temsildir. Yani geceyi ve gündüzü ifade etmek için kullanılmıştır. Tabi hani onlarla dedik ve la tubashiruhunne onlarla cinsi münasebette bulunmayın. Akşam mı bulunmayın? Yok, hiçbir zaman. Yani mutlak olarak ister gündüz olsun, ister gece olsun. Dolayısıyla buradaki oruçtaki gibi değil. İtikafta olduğunuz müddetçe. Değil ki illaki sizin oruçta olmanız gerekiyor. Oruçsuz da olsanız itikaf niyetiyle kalıcı olduğunuz halde mescitlerde hanımlarınızla cinsi münasebette bulunmayın diyor. Evet, burası kalsın kıymetli arkadaşlar. Bir de ibareyi okuyayım sizlere. Ders bitsin inşallah. Uhille lekum leyletes siyami errafesu ila bima'nel ifdai ila nisaikum bil cima'i nezele neshan lima kana fi sadril islami min tahrimihi ve tahrimil ekli ve şurbi ba'del işai hunne libasun lekum ve entum libasun lehun kinayetun an ta'anukihima ev ihtiyaci kullin minhuma ila sahibihi alimallahu ennekum kuntum tehtanune tehunune enfusakum bil cima'i leyletes siyami vaka'a zalike li Ömer'e ve gayrihi ve'tezeru ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fetâbe aleykum qabile tevbetekum ve afa ankum fel'ane iz uhille lekum başiruhunne cami'uhunne vebteğu ey utlubu ma keteballahu lekum ey ebahahu minel cima'i ev kadderehu minel veledi ve kulu veşrebu el-leyle kullehu hatta yetebeyyene yazhara lekumul haytul ebyadu minel haytil esvedi minel fecri ey es-sadiki beyanun lil haytil ebyadi ve beyanul esvedi ve beyanul esvedi mahzufun ey minel leyli şebbehe ma yebdu minel beyadi ve ma yemteddu ma'ahu minel gabeşi bi haytayni ebyada ve esvede fil imtidadi. Sümme etimmus siyame eyl Minel fecri ilel leyli ey ila duhulihi bi gurubi şemsi ve la tubashiruhunne ey nisaikum ve entum akifune muqimune bi niyyetil i'tikafi fil mescidi mesacidi mutaallikun bi'akifune nehyun limen kana yahrucu ve huve mu'tekifun feyucami'u imra'atehu ve ya'udu. Tilke el ahkamul mezkuratu hududullahi ey haddaha li'ibadihi liyaqifu indaha fela taqrabuha ebleğu min la ta'teduha el muabberi bihi fi ayetin uhra. Kezalike ey kema beyyene lekum ma zukire yubeyyinullahu ayatihi linnasi leallehum yettekûne maharimehu ve la te'kulu emvalekum beynekum ey la ye'kul ba'dukum male ba'din bil batilil harami şer'an kesserikati vel gasbi ve la tudlu ve la tudlu tulqu biha ey bihukumetiha ev bil emvali rüşveten ilel hukkami lite'kulu bittahakumi feriqan taifeten min emvalin nasi mutelebbisine bil ismi ve entum ta'lemune ennekum mubtilun. Burada kalsın kıymetli arkadaşlar. Dersleri dinliyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'ım razı olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.